Milli Savunma Bakanlığı bağlısı Askeri Fabrika ve Tersane İşletme Anonim Şirketi ASFAT tarafından üretilen Mekanik Mayın Temizleme Teçhizatı MEMATT, Azerbaycan'da tüm testleri geçti. İlk ihracatı Azerbaycan'a yapılan MEMATT'ların test ve eğitim çalışmalarını Azerbaycan İstihkâm Kuvvetleri Komutanı Tuğgeneral Anar Kerimov ve ASFAT yetkilileri de izledi. Bakü yakınlarındaki tatbikat alanında yapılan testte MEMATT, arazide döşenen tüm mayınları imha ederek başarılı oldu ve Azerbaycanlı yetkililerin beğenisini topladı. Testlerin ardından araçları kullanacak personele sertifikaları takdim edildi. Tuğgeneral Kerimov basın mensuplarına yaptığı açıklamada MEMATT'ların kısa süre sonra Ermenistan işgalinden kurtarılan bölgelerde mayın temizleme çalışmalarına katılacağını kaydetti. Türkiye'den 20 makine aldıklarını ve tamamının belirli aralıklarla Azerbaycan'a teslim edileceğini belirten Tuğgeneral Kerimov, bu aracı kullanarak mayın temizleme çalışmalarında hem daha az vakit harcanacak hem de daha güvenli çalışılacak. MEMATT, dünyadaki muadillerine göre daha üstün teknik özelliklere sahip diye konuştu. ASFAT tarafından Türkiye'de yerli ve milli imkanlarla üretilen ilk ve tek mekanik mayın temizleme aracı olan MEMATT, Azerbaycan'ın işgalden kurtardığı topraklarda Ermenistan'ın işgal döneminde döşediği mayınların temizlenmesinde kullanılacak. ASFAT, Milli Savunma Bakanlığı bünyesinde bulunan 27 askeri fabrika ve 3 askeri tersanenin imkan ve kabiliyetlerini değerlendirerek MEMATT'ı tasarladı. Uzaktan kumandalı ve insansız bir sisteme sahip MEMATT'la mayın temizleme çalışmalarında can kayıplarının önüne geçilmesi amaçlanıyor. Aracın dizayn, prototip, seri üretim ve sertifikasyon çalışmaları kamu ve özel sektör işbirliğiyle 14 ayda tamamlandı. MEMATT, öncelikli olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullanımına yönelik üretildi. Mekanik mayın temizleme teçhizatının Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hizmetine sunulmasıyla eş zamanlı yürütülen çalışmalar sonucu Azerbaycan'a da 20 araç teslimine ilişkin sözleşme imzalandı. Aracın sertifikasyonu tamamen milli imkanlarla gerçekleştirildi. MEMATT, mayınlı alanları daha hızlı ve etkin şekilde temizleyebildiği gibi yüksek miktardaki patlayıcılara karşı mukavemetiyle dünyadaki muadillerine üstünlük sağlıyor. Türkiye'nin ürettiği mayın temizleme aracı MEMATT, Azerbaycan'a yapılan ihracın ardından sipariş yağmuruna tutuldu. Dünyada birkaç ülkenin ürettiği araca Afrika, Güney Amerika ve Asya'dan talep yağdı. Savunma sanayisinde yerlilik oranını %80'lere çıkaran Türkiye, dünyada birkaç ülkenin üretebildiği ve almak isteyenlerin sıraya girmek zorunda kaldığı mekanik mayın temizleme teçhizatı MEMATT aracını Azerbaycan'a acil koduyla ihraç edecek. İnsansız olduğu için can kaybı riskini sıfıra indiren 20 adet MEMATT, öncelikle Türk Silahlı Kuvvetleri için hazırlanmışken, aciliyet nedeniyle kardeş ülke Azerbaycan'a gönderilecek. 14 aylık çalışmayla bitti. Milli Savunma Bakanlığı bünyesinde bulunan 27 fabrika ve 3 tersanenin imkan ve kabiliyetlerini değerlendiren Askeri Fabrika ve Tersane İşletme Anonim Şirketi ASFAT, kamu ve özel sektör işbirliği ile 14 aylık çalışmayla geliştirilen araçlar ile Türkiye'nin bu alandaki dışa bağımlılığını bitirdi. Bu proje kapsamında uluslararası sertifikasyon verebilme kabiliyeti Milli Mayın Faaliyet Merkezi'ne MEFAM kazandırılarak Türkiye ürettiği bu araçları aynı zamanda dışa bağımlı olmaksızın sertifiye edebilme yeteneğini de elde ederek tam anlamıyla bağımsız duruma geldi. Yerli ve milli üretim imkanları ile yurt dışı muadillerine göre daha uygun bir maliyet ile üretilen araçlar sayesinde yüksek oranda tasarruf sağlandı. MEMATT, Türkiye'nin dışa bağımlılığını bitirirken birçok ülkeye ihracat şansı da yakaladı. Azerbaycan'a yapılan ihracat sonrasında Afrika, Güney Amerika ve Asya'ya da ihracat planlanıyor. Yakın zamanda MEMATT'ın Türkiye'nin savunma sanayinde üretiminde kısa süre içerisinde en fazla ihracat olanağı yakalayan ürünler arasında yer alması bekleniyor. Mayın imha makinesinin mekanik ve elektronik kısımları yerli firmalarla işbirliği ile üretildi. Uzaktan kumandayla çalışacak aracın ağırlığı 12,5 ton olacak. Boyu 6,6 metre, arka genişliği 1,6, ön genişliği 2,3 metre olan aracın gövdesi ise Armox 500T olarak yapıldı. Mayın tarama genişliği 1,7 metre olacak aracın en önemli özelliği ise can güvenliğini tam olarak sağlaması. İçinde personel olmadığı için rahatlıkla kullanılabilen ve personel kaybı riski yaşatmayan araç halen sayılı ülkeler tarafından üretiliyor. ASFAT ve özel sektör işbirliği ile Ar-Ge, design, prototip ve seri üretim sertifikasyon çalışmaları 14 ayda tamamlanan MEMATT dışarıdan satın almaya kıyasla çok daha üstün kalite, daha uygun maliyette Türk Silahlı Kuvvetleri kullanımına hazır hale getirildi. MEMATT'ın Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hizmetine sunulmasıyla eş zamanlı yürütülen ihracat çalışmaları sonucunda Azerbaycan ile 20 adet MEMATT üretimi ve teslimi projesine ilişkin sözleşme imzalandı.